Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'yla yaptığımız görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Uzunca bir vakit ayırdı bize sağ olsun. Sizin huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum kendisine. Sayın Hasan Doğan Beyefendi ve Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç Beyefendi de bu görüşmeye katıldılar. Bizi gerçekten uzun uzun dinledi. Kızlarımı ve beni daha doğrusu. Onlar da uzun bir konuşma yaptılar, sohbet ettiler kendisiyle. Durumu anlattık, izah ettim, dosya hakkında konuştuk. Olayın nasıl gerçekleştiğini detaylarıyla birlikte anlattım. Ve güzel bir görüşmeydi, çok olumlu bir görüşmeydi. Çok memnun bir şekilde yanından ayrıldık, mutlu bir şekilde kızlarım da. Şimdi bize, bana ve eşime bugüne kadar bu iftiraları atanlar, tehdit edenler, hakaret edenler, bu suça karışanlar, bu suça karışıp bunun dışında ve bu suçluları koruyanlar da yarın adaletin karşısında ne söyleyeceklerini düşünsünler.
Bir talepte bulundunuz mu peki?
Yani tek talebim bir an önce yargılanmanın hızlı bir şekilde gerçekleşmesi ve adaletin yerini bulması. Kendisi de gerekenin yapılacağını söyledi.
Ve ocak dört duvar, 100 metrekare, 5 sandalye, 10 bardak çay gibi görünebilir. Oysa Turan'dır, Türk cihan hakimiyeti mefkuresidir.
Olduğu üzere Türk milliyetçiliği fikriyatı ülkücü hareket ile bağımsız millet hakim devlet telakkisi çerçevesinde 9 ışık marifetiyle.